Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde iPhone 12 mini var. Onun kutu içeriğine bakacağız. Kutu açılışını yapacağız. Daha sonraki videolarda tabii ki inceleme, fikir paylaşımı videoları yapacağım. Çok ilginç bir satın alma <laughs> hikayem var. Üst üste gelen bazı olaylar var. İşte fiyat artışları falan derken iPhone 12 mini'nin kutu açılışı ve sonrasında hikaye sizlerle beraber. iPhone 12 mini siyah 128 GB. Type-C şeklinde yapılmış. Bu sevindirici çünkü arabamda çok güzel bir cihaz var. Buna uyumlu. Onu da gösteririm size zaten. Arabada şarj başlığı kullanmama gerek yok. Ayrıca bunun içinden şarj başlığı çıkmadı ya. Şu benim MacBook Pro'mun da şuradaki girişine uyumlu olduğunu düşünüyorum. Böylece kullanacağım. Yeni bir şarj başlığı almama gerek yok arkadaşlar. Kutusunda tam böyle kameranın çıkıntı kısmını koruyacak şekilde bir yer dikkatimi çekti. Daha da başka bir şey yok. Bir tane kablo çıkıyor, bir tane telefon çıkıyor teknik olarak. Telefonun da filmini açalım. Şurada uzun zamandır iPhone kullanmıyordum. Çok heyecanlıyım o yüzden. Şurada ses açma kapatma, ses kısmı artırma ve telefonu açma kapatma tuşları var. Başka da bir tuş yok. Duyduğuma göre artık iPhone film kullanmıyormuş. Kağıt olsun diye istiyormuş ama <laughs> gördüğüm kadarıyla bu kağıdın içi film. Telefonun şarjı boş. Bu normal mi sizce? Telefonun şarjı boş geldi. Evet, iPhone almaya ben bir anda karar verdim arkadaşlar. Normalde Xiaomi 11T Pro alacaktım. Planım oydu. Fakat dedim bir anda aklıma iPhone alacağım ya dedim. Bilgisayarımla uyumlu, tabletimle uyumlu. Artık iPhone'a geçme zamanı geçti. Geldi. Neden? Çünkü artık bu yanları eski 5S zamanlarına geri döndü. Çok beğeniyordum ben o tasarımı. Allah'tan geri geldi. Ve yeniden alüminyum kenarlı, kasalı iPhone'u almaya karar verdim. Ve iPhone 13'ü alacaktım arkadaşlar. iPhone 13'ü iPhone'un Apple sitesine girdim ve 12.000 TL fiyatını gördüm. Bir yandan da şarj edeyim size. Yorumlarda okumuştum. Bazılarının Telefonu boş gelmişti. Şarjı boş gelmişti. Bu normal değil mi? Normal mi? Anlamadım ama. Şöyle telefonda herhangi bir iz yok arkadaşlar yani. Tertemiz, zaten beraber açtık. Neyse, girdim Apple'ın sitesine, iPhone 13 mini alacağım. Mini'yi çok beğenmiştim. AVM'de gittim. Elime aldım ve boyutları çok hoşuma gitti. Bir kere aynı boyda benim telefondan daha küçük olup benim telefondan, yani Xiaomi Mi 6'dan daha büyük bir ekran vermesi olağanüstü bir olay. Şöyle düşünecek olursak, düşünsenize şu telefonun ekranı bundan daha küçük. <laughs> Yani bu yönü çok hoşuma gitti. Hem daha küçük bir telefon elimde tutacağım, hem daha fazla imkan verecek. O yüzden mini'ye karar vermiştim. iPhone 13 mini alacağım. Apple'ın sitesine girdim. Her şey çok güzel. 12.000 lira. Sepete al, sepete ekle butonu var Apple'ın sitesinde. Mavi bir tuş. Ona tıklamadan bir saniye önce dedim ki ya bir dakika ya dedim. En ucuz nerede acaba? Belki daha ucuz bir yer vardır. Apple Türkiye garantili olsun yeter. Bu zaten dolunca açılıyordu değil mi? Kendiliğinden belli bir şarja gelince açılıyordu. Bekleyelim o zaman. Ben bir yandan hikayeyi anlatmaya devam edeyim. En ucuz nerede diye cimri.com diye bir site var, biliyor musunuz bilmiyorum. Akakçe, cimri.com, bunlara bakacağım. Karar verdim. Döndüm, bir baktım ki N11'de kaç paraydı ya? 13.750 TL miydi neydi? Yani 1750 TL en az bir fark vardı. Nasıl ya? Bir o sayfaya bakıyorum, bir bu sayfaya bakıyorum. İnanamıyorum. Bir 5 dakika harcamışım arkadaşlar yani o esnada. Bu telefonu alırken de zaten o zamanı harcadığım için bayağı bir şey kaybettim. Neyse, oraya geleceğiz zaten. Bir oraya bakıyorum, bir buraya bakıyorum. Nasıl olur diyorum. Nasıl olur da Apple'ın resmi sitesinde bu nasıl olur da daha ucuz, hem de 1750 TL fark var arada diyorum. Evet, açıldı. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Ben de hikayeye devam edeyim. Tam öyle git gel yaşarken sen kalk Apple, hatırlar mısınız bilmiyorum. O satın al sepete ekle butonunu griye çevir. Apple bir dönem 2 gün boyunca iPhone, hatta hiçbir ürünün satışını yapmadı. Hatırladınız mı? İşte o gün ben iPhone 13 mini almak için bilgisayarın başındaydım. Gözümün önünde grileşti. Evlat acısı gibi koydu çünkü orada 12.000 liraydı. O 12.000 lirayı sadece şaşkınlık için geçirdiğim zamandan dolayı kaybettim. Daha sonrasında dedim ki <laughs> neyse Black Friday'i bekleyeyim. Black Friday'de iPhone 12 mini alırım dedim. iPhone 12 mini ne kadardı? 10.100 müydü? 10.100'dü. 128 GB'a bakıyorum yine. Black Friday'i bekledim. 10.100. Ya dedim ne kadar pahalı.
Black Friday'de daha ucuz olması gerekmiyor muydu? Hani biraz daha indirim bekliyordum ben. Sen o gün de almamaya karar verdim. Dedi ki bir gün sonra ertesi gün bir kalktım 11.800 TL'ye yükselmişti bu telefon. Black Friday'in indirimini beğenmeyen ben en sonunda ya bütün sinirim yatıştıktan sonra gittim bu telefonu Hepsiburada'dan sipariş verdim. Ama bu Trendyol'dan geldi. Hepsi burada da bana sürekli göndereceğiz, yola çıkacak, ürününüz kargoya verildi, verilmek için hazırlanıyor diye diye bir iki haftada öyle bekletti. Artık sinirlerim gerildi. İptal ettiğim siparişi 11.750 TL'ye ben bu telefonu Trendyol'dan sipariş verdim arkadaş. 11.750 TL. 10.100'ü beğenmeyip 12.000 lira esnasında şaşkınlık yaşayan ben <laughs> şu anda hem model düşürdüm hem de daha yüksek bir fiyat verdim. Ama en sonunda artık karar verdik. Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Türkçeyi seçelim ve artık kuruluma başlayalım. Evet, hikaye böyleydi arkadaşlar. Bu telefonu özlemişim. iPhone telefonları özlemişim. Hemen şurada kocaman çerçeve dikkatimi çekti. Büyük de bir orada bir çentik var biliyorsunuz. Bunları kullanacağım. Neler hissettiğimi sizlerle de paylaşacağım. Eğer takipte kalırsanız nasıl ki Xiaomi ile ilgili duygularımı sizlerle paylaştım. Defalarca bir sürü videoda buluştuk sizlerle. Şimdi de elimde iPhone 12 mini var. Şimdilik bunu aldım. Daha sonraki zamanlarda farklı planlar yapabiliriz. Bu telefonla ilgili fikirlerimi de peyderpey video video paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Ben şimdi hesabımı kuruyorum.